Hocam öncelikle kendinizden bahsedebilir misiniz?
Kendimden şöyle bahsedeyim. Osmaniye Kadirli doğumluyum. Yani Çukurova kültürüne sahip biriyim. Lise yıllarımı oralarda geçirsem de üniversiteyi Selçuk Üniversitesi'nde okudum. Şu an mesleğimde uzman olmak üzereyim. Uzmanlığımı da yapıyorum. Bunun haricinde mesleğimin 10. yılındayım diyebilirim. Ama Tarsus'ta 5 yılını şu an tamamlamak üzereyim.
Anladım. Diyetisyen olmaya nasıl karar verdiniz?
Meslek grupları arasında meslek seçimi yapmam gerekiyordu. Var olan mesleklerden gitmek istemiyordum. Sosyal ilişkileri yüksek ve konuşmayı seven biriydim. Yani aslında kişisel özelliklerimi baz aldım. Bu yüzden dolayı aynı zamanda da atanma kaygısı, yani memur olma kaygısı olan biriydim. Diyetisyenlik 42 yıl boyunca 0 puanla atadı. Ama ben mezun olduğum yıl Suriye'ye bir operasyon düzenlendi ve sağlık personellerinde 2 yıl boyunca diyetisyenlik tek bir kişi atadı.